Adejale ve Ifeoma, Lagos'un elit kesimlerinden birinde yaşayan başarılı bir çiftti. Adejale büyük bir petrol şirketinde üst düzey yönetici. Ifeoma ise tanınmış bir mimardı. Kariyerlerinin en parlak dönemini yaşıyorlardı. Geniş bir çevreye, servete ve iki muhteşem çocuğa sahiplerdi. Aileleri ve arkadaşları, onların hayatlarına gıptayla bakıyordu. Ancak bu büyük başarı, beraberinde ağır bir yük de getirmişti. Zamanlarının çoğunu işlerine ayırmak zorundaydılar.
Çocuklarıyla geçirebilecekleri vakit gittikçe azalıyordu.
Bu yüzden bir bakıcı tutmaya karar verdiler. Araştırmaları sonucunda karşılarına Nneka çıktı. Nneka, genç ve güler yüzlüydü. Çocuklarla kurduğu iletişim anında dikkat çekiyordu. Adejale ve Ifeoma, onun özgeçmişine hayran kalmış, onu derhal işe almışlardı. İlk başlarda her şey mükemmel görünüyordu. Nneka, evde düzeni sağlıyor, çocuklarla ilgileniyor. Çiftin tüm ihtiyaçlarını karşılıyor gibi görünüyordu. Çocuklar, özellikle büyük olan Kemi, başlangıçta ona çabuk alıştı. Ama Nneka'nın iç dünyası, dışarıdan göründüğü gibi değildi. Kendi içsel şeytanlarıyla boğuşuyordu. Ve çocukları gördükçe içindeki karanlık büyüyordu. Kıskançlık ve kin, onun zihnini ele geçirmişti. Kemi ve küçük kardeşi, ona göre zenginlik içinde büyüyen şımarık çocuklardı. Onları cezalandırmak, zenginliklerinden mahrum bırakmak istiyordu. İlk başta küçük şeylerle başladı. Yemeklerini zamanında vermemek, odalarını kirli bırakmak, bazen de onlara ufak tefek korkular yaşatmak. Ama bu Nneka'yı tatmin etmiyordu. Daha fazlasını istiyordu. Bir gün, evin büyük bahçesindeki havuz başında çocuklarla vakit geçirirken Nneka'nın gözlerinde karanlık bir parıltı belirdi. Çocuklar masumca oynarken, onları dikkatle izliyordu. İçinde büyüyen bu karanlık, artık geri dönüşü olmayan bir noktaya gelmişti. Planını yapmıştı. Çocukların kaderi, o gün değişecekti. O gün, Adejale ve Ifeoma'nın işte geçirdiği bir diğer yoğun günlerden biriydi.
Eve döneceklerini haber verip Nneka'ya güvenle çocuklara emanet etmişlerdi.
Çocuklar, havuzda oynamak istediklerinde Nneka başta onları izliyor gibi görünüyordu. Ancak sinsi planını gerçekleştirme vakti geldiğinde, onlara daha ileri gitmeleri için teşvik etti. Çocuklar derin sulara yaklaştığında, Nneka beklenmedik bir hamleyle onları suya itti. Kemi çırpınmaya çalışırken, Nneka ona soğukkanlılıkla baktı. Yüzünde bir gülümseme vardı. Kardeşiyle birlikte suda boğulan çocuklar, kurtarılmayı beklerken Nneka'nın sessizliğinde kayboldu. Çocuklar boğulurken Nneka sanki hiçbir şey olmamış gibi evin içine döndü. Planını gerçekleştirdiğini bilerek. Aile eve döndüğünde, Nneka her şeyi bir kaza gibi gösterdi. Gözyaşları içinde durumu anlattığında, Adejale ve Ifeoma hayatlarının en büyük acısıyla baş başa kaldı. Çocukları geri getiremezlerdi.
Ama neyin yanlış gittiğini anlamak istiyorlardı. Ancak zamanla, gerçeğin ipuçları ortaya çıkmaya başladı. İlk olarak Kemi'nin arkadaşları, onlara bakıcı hakkında bazı tuhaf hikayeler anlatmışlardı. Çocukların arkadaş çevresi, Nneka'nın hiç de sevecen bir bakıcı olmadığını söylüyordu. Aile başlangıçta bu iddialara inanmadı. Çünkü Nneka'ya hala güveniyorlardı. Ama küçük detaylar bir araya geldikçe, işler değişmeye başladı. Gerçekler birer birer gün yüzüne çıkmaya başladı. Çocukların cani bir planla öldürüldüğü açıkça görülüyordu. Nneka, suçluluk psikolojisi altında çözülmeye başladı. Yaptığı korkunç eylemler onun vicdanında derin izler bırakmıştı. Adejale ve Ifeoma, çocuklarının ölümünün ardındaki acı gerçeği öğrendiklerinde ise, dünyaları bir kez daha yıkıldı. Nneka kaçmayı denedi. Ancak kaçış mümkün olmadı. Polis onu kısa sürede yakaladı ve adalet yerini buldu. Bu trajik hikaye, ebeveynlerin çocuklarına bakıcı seçerken ne kadar dikkatli olmaları gerektiğine dair bir uyarıdır. Dışarıdan mükemmel görünen birisi, en sevdiklerinize zarar verebilecek kadar karanlık olabilir. Çocuklarınızı emanet ettiğiniz insanların kim olduklarını bilmek, bu tür korkunç olayların önüne geçebilir.
Hikayelerimi beğendiysen kanalıma abone olarak videoları beğenerek bana destek verir misin?
Afrika'nın büyüleyici ve gizemli hikayeleriyle dolu bir dünyaya adım atmak için kanalımıza abone olun. Her bir masal sizi başka bir zamana ve mekana götürerek unutulmaz dersler sunacak. Yeni videoları kaçırmamak için hemen abone olun ve bu yolculukta bize katılın.